Bugün dünya çapında milyonlarca oyuncunun kalbini kazanan Minecraft'ın ilginç hikayesini keşfedeceğiz. Bu video oyunun yapım sürecinden günümüzdeki başarısına kadar olan yolculuğunu ele alacak. İyi seyirler dilerim. Minecraft'ın hikayesi hepinizin de Notch olarak bildiği Markus Persson ile başlar. 2009 yılında Notch İsveç'te bağımsız bir oyun geliştiricisi olarak çalışıyordu. Kendi projelerini yaratma tutkusu onu Mojang'ı kurmaya yöneltti. Mojang, Minecraft'ın geliştiricisi olarak tarihe geçecekti. Minecraft'ın ilk sürümü 2009'un Mayıs ayında piyasaya sürüldü. Oyun başlangıçta yalnızca basit blok yerleştirme ve kırma mekaniklerine sahipti. Ancak oyuncular bu basit yapıyı çok sevdiler ve kısa sürede oyunun popülaritesi artmaya başladı. Bu artış öyle bir artıştı ki o zamanlara göre çağ dışı olan Minecraft zamanının kaliteli ve güzel grafiklere sahip olan oyunlarını gerisinde bırakmıştı. Peki bu artışın nedeni ne olabilirdi? Tabii ki de Minecraft'ın oyuncularına sunduğu özgürlüktü. Diğer oyunların aksine Minecraft istediğiniz her şeyi yapabildiğiniz açık dünya oyunuydu. O sürüme göre hala diğer oyunlara göre daha çok özgürlük tanıyordu. Diğer oyunlarda bırakın bir şeyi kendi kafanıza göre inşa etmeyi. Bazı bölgelere gidilemiyor, hatta suda yüzemiyordunuz. Oyuncular da bu yüzden Minecraft'ı çok sevmişti ve benimsemişti. Kısa sürede artış göstermişti ve tabii ki de bu ünlüyle kalmayacaktı, daha da artacaktı. Minecraft'ın başarısının ardındaki en büyük faktörlerden biri oyuncu topluluğunun yaratıcılığıydı. Oyuncular kendi dünyalarını inşa etmeye ve paylaşmaya başladılar. YouTube ve diğer platformlar Minecraft içerikleriyle dolup taştı. Topluluğun bu yaratıcı enerjisi oyunun gelişimine de yön verdi. Ayrıca oyun bu dönemlerde satışları tavan yapmış ve milyonlarca oyuncu tarafından oynanmıştı. Öyle ki Notch ve ekibi oyundan milyonlarca para kazandılar. Açıkçası Notch bu kadar ilerleyebileceğini düşünmüyordu. Ama işler fazlasıyla büyüdü ve böylece Notch işinin daha da üstüne gitmeye karar verdi. 2014 yılında Minecraft'ın başarısı devasa boyutlara ulaştı ve Microsoft Mojang'ı 2,5 milyar dolara satın aldı. Notch bu parayla çalışmadan ömür boyu geçinebilirdi. Ama yine de neden bu kadar para kazanan işini bir anda satıverdi? Aslında bu planlı bir şey değildi. Notch bir gün şaka amaçlı Minecraft'ı satıyorum dedi. Bunu gören Microsoft Notch'a ulaştı ve 2,5 milyar dolar teklif ederek Mojang'ı satın aldı. Fakat Notch şaka amaçlı böyle bir tweet atmasına rağmen Microsoft'u ve Minecraft'ı satmıştı. Aslında Notch Minecraft'ın bu büyümesiyle üzerine fazlasıyla sorumluluk almıştı. Burayı yanlış yazmış. Ve oyunda oluşan bir sürü bug nedeniyle Minecraft'tan soğumuştu. Bu satın alma oyunun daha da büyümesini sağladı ve yeni platformlara yayınlasını mümkün kıldı.
Günümüzde Minecraft birçok güncelleme ve genişleme paketi ile sürekli olarak gelişmeye devam ediyor. Oyunun farklı modları, eğitim alanında kullanımı ve topluluk etkinlikleri Minecraft'ın sadece bir oyun olmanın ötesine geçtiğini gösteriyor. Ayrıca Minecraft'ın sağladığı özgürlük, oyuncuların yaptığı modlar ile beraber oyuna çeşitlilik ve daha çok özgürlük seçeneği katmaktadır. Keza aynı şekilde 2015-2016 yıllarının ünlü modu Hexxit zamanında birçok Türk YouTuber tarafından oynanmıştır. Örneğin zamanımızda hepimizin izlediği Takla King. Bunu bilmeyeniniz yoktur herhalde. Günümüzde de hala modlar yapılmaya devam etmekte ve oyuna daha fazla çeşitlilik katmaktadır.
Birçoğunuzun bildiği Herobrine efsanesi ilk olarak Koplan isimli oyuncunun paylaştığı klipte de görülmekte. Ayrıca hepinizin bildiği bu video ile peki oyunun gerçekten kodlarında bile olmayan Herobrine efsanesi nasıl ortaya çıktı? Hikaye şöyle başladı. 4chan'da paylaşılan bir görüntüde kapı texture'ını değiştirerek Herobrine texture'ını yerleştirip sanki oyunda Herobrine gelmiş gibi video paylaşılarak bizler gibi herkesi kandırılmıştı. Peki ya değiştirilen bir texture'a nasıl inandık? Aslında bunun birçok nedeni var. Örneğin videonun kalitesiz olması veya Mojang'ın güncelleme notuna Herobrine kaldırıldı yazması gibi nedenler bizi Herobrine efsanesine inandırmıştı. Ve birçok kesim gerçek olduğunu söyleyerek Notch'un ölen kardeşi adını verdi. Notch bunun uydurma olması hakkında birkaç kere de söylense de o zamanlar bir kesim hala buna inanıyordu. Hatta Mojang Herobrine hiç olmadığını, oyuna eklenmediğini birkaç kere dile getirdi. Ama sadece 4chan'da paylaşılan bir görüntüden daha fazlası da vardı ki günümüzde Herobrine modları yapılıp paylaşıldı. Artık herkes bunun bir saçmalık olduğunu söylemekte. Minecraft'ın bitiş ekranı hiç okudunuz mu? Bu yazının boş olduğunu her birimiz bir kere de olsa da düşünmüştür. Ama bu yazının arkasındaki hikaye çok farklı. Notch, Minecraft'ın son aşamalarında bir eksik fark etti. Oyunun bir ejderhayı kestikten sonra hiçbir şey olmayıp bitmesi, oyunun sonunun bu olmayacağını düşündü. Bu yüzden oyunun sonuna bir hikaye ekleyecekti. Fakat basit bir hikaye Minecraft gibi bir oyuna daha anlamlı bir söz lazımdı. Bunun üzerine oyunun çıkmasına bir ay kala Notch bir tweet attı. Tweet'te Minecraft sonuna özel, anlamlı ve unutulmayacak bir söz istiyordu. Ama Notch'un tweet'i ilgi görmedi. Notch kendisinin yazabileceği bir yeteneği yoktu ve Julian Gough ortaya çıktı. Julian kendi alanında yetenekli bir yazardı. Notch'un arkadaşı olacak ki Julian Gough onun için bir son yapacağı hakkında anlaştılar. Julian tamamen kendi özgün fikriyle yazı yazabilirdi. Bu yüzden oyunu baştan sona kadar oynayıp hepimize hitap edebilecek şekilde sonu yazmaya başladı. Julian 9 dakika boyunca süren bir yazı yazmıştı ve bunu oyuna eklemişlerdi. Fakat Notch ile Julian aralarında bir fiyat belirlenmemişti. Julian, Notch arkadaşı olduğu için bunu çok dile getirmemiş ve söylenmemişti. Zaten asıl amacı para değildi. Arkadaşına yardım etmek ve Minecraft'ta güzel bir son yazmaktı. Ancak Julian birkaç şartı vardı. Sonradan bir fiyat belirlemek ve kendisine reklamı yapmaktı. Bu reklam Julian'ın kitap satışlarını artıracaktı. Ancak Minecraft birkaç gün sonra piyasaya çıkacak ve oyun satışları başlayacaktı. Ama Julian ile Mojang aralarında 20 bin dolarlık gönderdiler. Ama Julian bu anlaşmanın mantıksız ve adaletsiz olduğunu düşünüp Anlaşmayı reddetti. Üstüne Notch reklam sözünü tutmadı. Bunun üstüne Julian Notch'a ulaşıp reklam konusunu sordu fakat Notch olumlu bir cevap vermedi. Dedikleri reklam yapamayacağı ve ileride yapmayı düşünmediğini söyledi. Julian anlaşmayı reddettiği için gelen telif davasında şirketin başına büyük olaylar gelebilirdi. Notch halihazırda ünlü olmuşken farklı bir yazar bulabilirdi. Bu yüzden Julian düşünmesi için biraz süre verdi. Julian anlaşmayı sözde kabul etti ama bunu kağıt veya herhangi bir resmi sözleşme değildi. 2014 yılında Microsoft Mojang'ı satın aldı. Julian dava açacak olsa Microsoft'a karşı gelemezdi. Ve bu yüzden hiçbir zaman dava açmadı. Ama Minecraft'ın sonunun yazısını herkese açık olarak paylaştı. Artık Minecraft'ın sonu herkese açıktı. Biraz da teorilerden bahsedelim değil mi? Ölü Güneş Teorisi. Ölü Güneş Teorisi'nin asıl mantığı Ay ile Güneş her zaman zıt yerlerden doğuyor. Neden böyle peki? Bildiğiniz gibi gerçek hayatta gezegenleri Güneş etrafında döner. Ama Minecraft'ta bunun böyle olmadığını anlıyoruz. Ay ve Güneş farklı yerden doğup battığı için dünyanın hep Güneş ve Ay'ın ortasında olduğunu anlıyoruz. Bir farklılık var ki Ay'ın etrafındaki yıldızlar hep onunla beraber geliyor. Bu da Güneş'in ve Ay'ın dünya etrafında geziyor demek. Spamweg adlı kanal bunu şöyle açıklamış ki Minecraft evrenindeki güneş sönüyor ve hepimizin bildiği katman kayasına dönüşüyor. Ve asıl dünyanın kalan insanlık dünyayı patlatıp dünyayı güneşe çeviriyorlar ve sonrasında güneşe yerleşiyorlar. Ve az önce dediğim gibi katman kayalarının neden olduğunu açıklıyor. İşte Minecraft'ın yapım sürecinden bugüne uzanan hikayesi bu şekilde. Oyunun arkasında yaratıcı zihinlerden onu bugüne taşıyan topluluğa kadar herkese teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bu tarz videolar gerçekten çok uğraştırıyor. Bunun gibi videoların devamını istiyorsanız etkileşim için ve diğer insanların görmesi için like atıp yorum atmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olmayı da unutmayın.